Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yakup. Arkadaşlar bugün Yapma Yoko serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Uzun bir zamandan beri bu bölümü yapmıyordum arkadaşlar. Attığınız yorumları seçti. Yaklaşık beş tane yorum aldım ben zaten yani programın seçtiğini. Ama fakat tabii ki de dakikaya göre sizin de sıkılmamanız çok önemli arkadaşlar. Hemen hızlıca ilk görevimize geçelim. Abi tek hesaplaşma modunda Crow ile ilk dörde girmeye çalış. Bu görevi veren arkadaşımız Brawl Stars Velican isimli bir arkadaşımız, benim takipçim. Tek hesaplaşmaya girdim arkadaşlar. Ee, şahsen de üç mega kutu aç demiş. Yapamazsak üç mega kutuyu aç, yapacak bir şey yok. Ee, Crow'u da zaten e, abi kasmaya başladım arkadaşlar. Yukarıda Pem var. Pem'i gördüm. E, o Pem vuruyordu, sonra vurmaktan vazgeçti. Şurada bir yerde mi o? Ha, Surge'muş. Bak çakal bak. Bak bir sen çakalsın ha. Vallahi bir sen çakalsın. Bu Surge ne? Bak bir Surge Rico'yu kesti. Bir Surge burada var. Bir Surge aşağıda var. Ha hayret, ilk defa yukarıda mister P mi o? Galiba kankam seni gördüm. Yok, o yeni gelen karakter de, bunu karakterin ismini bir türlü aklımda tutamıyorum. O kadar çok karakter geliyor ki. Abi hala dokuz kişi var ve e, çok gariptir ki kupalarda yükselmeye başladıkça sağlam oyuncular geliyor. Abi bu ne ya? Bu herkes. Arkadaşlar şu kasma sorununa da benim hiçbir e, sorunum yok. Oyunla ufak bir ilgili sıkıntı olduğu için arada sırada kasmalar yaşanıyor, yaşanıyor yani. Çünkü çektiğim videolarda bayağı bir izledim ama yok yani hiçbir şekilde e, düzeltilmiyor. Yani ben normal oynuyorum fakat birdenbire kastığı zaman sıkıntı. E, sıkıntı yaratıyor. Bu sıkıntıyı ne zaman çözebileceğim hiç bilmiyorum. Bu arada da muhabbete daldık. E, beş kişi kaldı. Benle beraber aslında ben şu an ilk dörtteyim de Bibi e, sağ alta gitti. Zaten sol tarafta Surge zaten vazgeçilmez karakterlerimizden biri. Bibi bana mı geliyor? Gel kankam, ben senden ultiyi doldurayım, tamam bakarım keyfime. Git kankam sen yukarıda o bak. Bak o yukarıda bekliyor bak. Git git orada orada git. Git orada git. Abi sağda Surge, solda Surge, yukarıda Surge, burada da Bibi. Zıpla hadi. Keser miyim? Vallahi kestim. Kestim. Çok iyi. Çok iyi. Vallahi abi mükemmel oynadım gene. Bu arada da Velican isimli kardeşimin görevini de yapmış olduk. Hesaplaşmaya kaldık. Buraya bir güzel bir birincilik gitmez mi ya? Şöyle ben bir vurayım. Vurma kankam. Vurma kankam. Sakin ol kankam. Sakin ol tamam. Ben bir cam doldurayım. Ben biraz cam doldurayım. Bekle. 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 Ben senin üstüne geleceğim. Bekle. Senin üstüne atlayacağım ben. Keser miyiz? Bak kardeşim. Güzel. Ulti atmaya gerek bile kalmadı. Velican kardeşim güzel yorumun için sana çok teşekkür ederim. Takibe devam et kardeşim. iki yüz sekiz kupaya kadar geldik. Hemen arkadaşlar ikinci hızlıca görevimiz hangi karakter hangi arkadaşımız vermiş. Evet arkadaşlar ikinci görevimiz Pup Krallığı isimli kardeşimden gelmiş. Abi Emz ile savaş kazan demiş. Yani bu da ilk üçe gir oluyor. Çünkü ilk üçe girdikten sonra e, artı kupa verdiği için bu arada da on iki bin kupaya kadar yaklaşmışız. Bu görev yapamazsan da bana dört tane mega kutu aç demiş. E, bu görevi yapamazsak dört tane mega kutu benim değil senin senindir kardeşim. Eğer yapamazsam sana ulaşacağım.
Hesabını isteyeceğim. Hesabına dört mega kutuyu yani açacağım. Videosunu çekip sana özelden yollayacağım. Yanıma Dynamike geldi. Yukarıda Pam'le şey var. O yeni gelen karakter de ben bunları yargıyı dağıtırım ben burada diyecektim de abi adam hepsini aldı gitti. Ben adamın adamını kestim. Hem buradaki iki tane yükü aldı, helal. Bizimkisi de onu kesti. Ölür müsün? Tamam, Rico da öldü, çok güzel. Orada Nani var kankam, git sen git, sıkıntı yok. Gelmez o buraya, gelmez. Verdiğin yükü böyle de geri alırız aslan parçası. Akıllı ol. Dynamike abi mükemmel oynadı. Cidden mükemmel oynadı. Ben şu Nani'yi e, bir tur bir şey yapmam lazım. Şöyle uzaktan uzaktan vursam aslında şey yaparım ama o bana kafayı taktı galiba. Yukarıda da bu, bu nereden geldi? Ya bu nereden çıktı abi ya? Ya bu nereden çıktı? Adam rastgele attı geldi bana çarptı ya tikin bombası. Yani adam üzüntü atıyor kanka, benlik bir şey yok. Bu arada ilk üçe girdik arkadaşlar. Arkadaşımızın görevini de yapmış olduk başarıyla. Şu an bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Belki bir birincilik gelebilir çünkü Dynamike güzel oynuyor. Ee, benim şanssızlığıma denk geldi. Abi bu karakter mi cidden yavaşladı? Yani yoksa benim internette mi bir sıkıntı var anlayamadım. Abi adam on kasmış. on nedir ya? Bak bak Nani ile de şeye geliyor. Kanka ona vurmam bir şey fark etmeyecek ki. Gel Nani, gel Nani. Abi adam iki buçuk K vuruyor. Çok rahat bir şekilde işliyor. Ama işte bu Emz'in ee, yani vuruş şeyi çok yavaş. Yani yavaş olmasa hiçbir sıkıntı olmayacak ama ben böyle bir saçmalık yaptım. Abi tam ulti atıyordum. Tam ulti atıyordum. Orada bizim arkadaş gelse hiç sıkıntı olmayacak. Çok güzel bir ulti attı, onu kesti. Acaba diğerini keser mi onu merak ediyorum. Dynamike oradan tüm yükleri aldı. Şu an iki bir. Adam vurmaya sürekli devam ediyor. Abi gene oyun kastı ha. Vallahi billahi gene oyun kastı. Adama gidemedim ya. Vallahi bir oldu gene. Şu Dynamike'ı aslında oynarım ya. Ben bunu keserim abi. Ben bunu keserim. Kes. Canım selam. Abi yani o karşıdaki Dynamike'ın tek hatası, bizimkisi de çok güzel oynadı. Bizimkisinde hiçbir sıkıntım yok. Tek hatası sürekli vuruyor. Yani biraz olsa çok rahat bir şekilde keserdi bizi. Çünkü on yedi tane yükü vardı. on yedi yük az büyük değil. Ama sağlık olmadı. Kup krallığı kardeşim, senin de görevini yaptık. Hemen hızlıca diğer görevimize geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni görevimiz Brawler Eco isimli kardeşimden gelmiş. Abi Mortis ile ilk ikiye girmeye çalış. Ya birinci ya da ikinci ol. Eğer ki olamazsan beş tane mega kutu açtım. Mortis karakterini hiç sevmiyorum. Yani inanılmaz derecede sevmiyorum yani. Ne bileyim hani alışamadım abi karaktere. Karakter cidden çok değişik. Yanıma kim geldi? Sprout. Adam daha önüne atamıyor. Önüne atamayan adamla ben ne yapacağım cidden ben çok merak ediyorum.
Ya bir kere hani ya ne bileyim abi, garip, cidden çok garip. Ama sizden e, bazı arkadaşlar seçeceğim arkadaşlar. Güzel oynayan arkadaşlar olursa onunla beraber kupa kasacağız, videolar çekeceğiz vesaire vesaire. Bir ton şey yapacağız. Aşağıdan Nani var, burada Bibi var. Kanka bak Bibi'ye vur. Vur, alırız onu. Vur. Vur. Vur bir daha çok. Bak, bu kadar basit ya. Allah adama vuramıyor falan dedim ama adam yani son zamanlarda son anda cidden çok iyi oynadı. Hele ki Bibi'ye karşı. Şurada bir kutu var. Hemen şuradaki kutuyu da alacağım. Kankalarım sakin ol. Oo, bir Mortis daha. Yedilik Mortis. Güzel güzel. Gel kankam, sekiz olduk. Güzel. Adamın ultisi var. Şöyle benim bir, bir, bir tur kaçmam lazım. Kaçamadım. Gel kanka, sıkıntı yok. Sana bir şey. Bibi geldi. Tamam. Güzel. Çok güzel yaptın Bibi. Bibi'ye şöyle iki atayım abi. Öl. Çok güzel. Yani işte on dört yük yaptık. E, karşımızdakiler dayanamaz gibi bir şey. Kankam bence hiç zorlama bence. Bir yüküm var. Yani zorlamanın hiçbir mantığı yok ki, ölecek, öldü. E, bu güzel kardeşimizin de görevini yapmış olduk. Abi ilk başta Sprout'u yani adam önüne cidden çok kardeşim senin de. Hemen hızlıca son görevimize geçelim arkadaşlar. Çünkü video yaklaşık sekiz dakika ile on dakika arasında tutmaya çalışıyorum sizleri de sıkmamak için. Eğer bakarım sekiz dakika veya on dakika olmadıysa yani son görevin yanına bir son görev daha ekleyeceğim arkadaşlar. Hemen hızlıca son görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, son görevimiz Ghost Runner isimli bir kardeşimden gelmiş. Abi Dynamike ile iki vuramazsan bana Brawl Pass alır mısın demiş. Abi bu yorum için cidden çok teşekkür ediyorum. Çok fazla özledim. Dynamike çok güzel karakter. Bana çok güzel geliyor. Özellikle uzaktan vurduğu için yanıma da Nani geldi. Tamam güzel. Sık yok. Hemen o güzel güzel. üç yükle başlamamız cidden çok güzel oldu. Kankam vur buraya, vur buraya. Hemen burayı yok edelim. Burayı da aldık. Tamam güzel güzel. Şöyle üç yükle oyuna başlamamız cidden çok güzel oldu. Şöyle şurada bir var. Gelirsen ölürsün yani. Bu kadar basit. Gel kanka. Yani daha demin geliyordun, şimdi niye gelmiyorsun? Aşağı şöyle bir iki tane bir sallayacağım. Aşağıda beşlik Dynamike var. Şurada Piper var. Piper'ın kaçış yönüne doğru mükemmel kaçtı bak. Yani mükemmel kaçtı. Vallahi helal olsun. Şunları şöyle kaçış yönüne doğru atacağım şu B B'ye de. E, ilk şuraya yollayacağım. Ölür mü? Ölmedi. dört yüz yirmi iki can. Ben de hep böyle oluyor arkadaşlar. Vuruyorum vuruyorum adam ölmüyor. Veya başka bir şey oluyor. Max gelir misin? Bak bekliyorum seni. Ver şu tarafa abi. Şöyle şu iki, şu üçüne üç tane attı mı? İkinci ultide doldurduk arkadaşlar. Şöyle şunların kaçış yönüne doğru bir ulti sallayacağım. Abi ana Max buradaymış. Abi Nani cidden çok tam zamanında ve şansıma mantar da geldi. O burası sıkıntı. Burası büyük sıkıntı. Buradan benim bir tur kaçmam lazım. İki ultiyi doldurduk arkadaşlar bu arada. Yani cidden oynamayı özlemişim ben bu karakteri. Şöyle seni bir öldüreyim kanka. Abi bu ne ya? Bu oradan da Abi kaç bak, adam on kasmış. Adam sana zaten tek atacak. Yani tek atacak. Arkadaşlar bu maçın yani arkadaşının da görevini yapmış oldu. Ghost Hunter isimli kardeşimin. Yanındaki arkadaş hiçbir şey yapmadı. Yani yaptı aslında da son zamanda kaçsa belki bir nebze birinciliği oynar çok rahat bir şekilde. Hemen bu maçın yanına son bir maç daha ekleyeceğim arkadaşlar. Hemen hızlı son maç. Son görevimiz cidden benim çok hoşuma gitti. Bir saniye ayağım puşa kardeşim. Şöyle hemen hızlıca maçımıza girelim. Ee, bir arkadaşımız yazmış ki Brawler ajansı diye. Evet. Bırakmış abi Poco ile takım arkadaşına iki kere can ver. Yani benim şu an iki ulti doldurup takım arkadaşına iki kere can vermem lazım. Bu görev cidden zor ama yani e, keyifli bir görev. Kanka yani orada varken neden gitmiyorsun ki, ben anlamıyorum seni. Burada Rosa başladı. Birazcık ulti doldurayım. Gel kanka, tamam. Gene en azından birazcık ulti doldurmuş oldum. Abi o Rico da geliyor. Gel kanka gel, sıkıntı yok. Bak takım arkadaşının benimle oynamıyor. Abi adam kafasına göre çekti gitti bak. Nereye gitti kimse bilmiyor. Ya bana gelse hani hiçbir sıkıntı yok. Gitti oraya da bir şey açtı. Bak şimdi ne yapacak çok merak ediyorum. Bak. Bak gitti oradan oraya uçtu. Yani amaç ne? Bak gitti onu da oradan oraya attı. Abi çok garip oyuncular var yemin ederim. Hani cidden çok garip oyuncular var. Bak orada Bibi var. Piper var. Çık geri. Yani geri çık çıkalım. Gel benimle, benimle oyna. Bu görevin en zorunu da arkadaşlar. Yani sizi duymayan bir takım arkadaşıyla oynuyorsunuz. Adam baksanıza gelmiyor. Adam gitti öldü bir de üstüne. Çok güzel ya. Cidden çok oyun cidden kastı geldi. Benim kendime can atmam lazım. Oyun cidden çok kastı, kendine geldi. Yani neden eğer bu videoda da öyleyse ben bu videoyu yani arkadaşlar bilmiyorum yani atar mıyım atmaz mıyım, o kurtuluş yerini için belki atabilirim. Bir tane ulti vermiş olduk. Yapacak bir şey yok. Şu an iki yük var. Yani bu takım arkadaşlar bu iş olmaz zaten de. O Allah'ın emri zaten de. Gene yani oynuyoruz yani ne yapalım yani başka yapacak bir şey yok. Burası buralar karışmış güzel. Keserim onu, kestik güzel. Gel kanka gel gel gel. Şöyle çok güzel. Valla ben Poco'yum, ben oynuyorum yani garip bir şekilde şu arkadaşa. Şimdi can bas tamam. Vur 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 vur. Bir kez daha. Abi niye uzağa ittiriyorsun? Şaka. Vallahi bu şaka ya. Bak yemin ederim bu şaka olması lazım. Can bastım. Tamam onu kestik güzel. Bir can daha bastım. Tamam çok güzel. Şu mantarın oraya gitmem lazım. Bir tur can doldurmam lazım. Abi Piper cidden çok tehlikeli oynuyor. Bizim takım arkadaşının hiçbir şey yaptığı yok. Şu an bir şeyi attık. Orada Crow'la bir takım arkadaşı daha var ama o kim bilmiyorum. Piper'ın e, ultisi var. Çok rahat bir şekilde bize gelebilir. Şu şuraya bir gitmem lazım ya. Benim bu tarafı kesmemiz lazım. İnternette bir sıkıntı oldu. Tamam gene en azından görevi tamamlamış olduk arkadaşlar. Yani ilk ikiye kaldık sonuçta yani. O da güzel bir şey. Şöyle bir tur daha ben vuracağım. Vur kanka ona. Git ölme.
Çok güzel. Abi mükemmel oynadı. Yani eğer bu video bakacağım kastıysa bile cidden çok güzel oynadık. Hani kupada az değil arkadaşlar. beş yüz yirmi beş kupa görevlerimi tamamlamış olduk. on iki bin kupa olduk arkadaşlar. on iki bin kupaya bir mega kutu vardı. Sizlerin gözünün önünde onu da açmak istiyorum. Belki şansımıza çıkabilir. on iki bin kupa olduk. Şöyle şu mega kutuyu da açmak istiyorum. Alalım bakalım. altı yazarsa çıktı. Gene çıkmadı. Yapacak bir şey yok. E, bonus bonus da vermiyor. Aa, bir tane bonus verdi. Ne verdi? iki yüz jeton katlayıcı. Ya işe yarar mı? Ya gene normal yani. Arkadaşlar beni izlediğiniz için size çok ama çok teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.